Ve haberlerin ardından dönelim stüdyo. Programın başında da söylediğim gibi, hatta haberlerin arasında da aktardığım gibi yeni zamlar geliyor elektriğe, doğalgaza. Ee, şimdi bu alanda pek de konuşulmayan bir kesim var. Hep zamlar geldiğinde gündeme geliyor. Bizler mikrofon uzatıyoruz. Herkes veryansın ediyor ama süreç içerisinde aslında yaşanan çok ciddi mağduriyetler var. Bunları konuşacağız. Tüketici Güvenliği Derneği Enerji Komisyonu Başkanı Sayın Bülent Çebin bizlerle birlikte. Sayın Çebin, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Evet, yeni zamlar kapıda. Ama e, hani eskilerinde ne oldu ki diye bakmak gerekiyor. E, sizin çok güzel bu konuyla ilgili makaleleriniz de var. Buradan biraz e, yürüyelim istiyorum. Siz diyorsunuz ki bu elektrikti, enerji diyelim genel anlamda ama elektrik ana. Konuşulmayan bir yan var diyorsunuz. Tüketici mağduriyeti. E hadi gözden kaçan alanda neler e, yaşanıyor? Buradan başlayalım.
Tabii şey, şöyle bir şey. <clears throat> Genelde hep piyasada yatırımcılardan bahsediliyor ama yani tüketicinin olmadığı bir ortamda yatırımcıların e, para kazanmaları düşünülemez. E, ancak şey, tüketicinin yaşadığı sorunlar ya da uğradığı ma- mağduriyetler hiç medyada gündeme gelmiyor ki bunu da haber de yaptıramıyoruz. Çünkü birçok kanalın e, bu konuda reklam gelirleri olduğu için e, bu işi medyaya pek taşımaya sıcak bakmıyorlar. E, dolayısıyla da bu e, mağduriyetler artarak devam ediyor. Devletin de bu konuda e, ben pasif kaldığını düşünüyorum. E, çünkü özellikle aynı tarzda şikayetler e, devam ediyor. Yani demek ki orada bir e, suistimal var, müdahale edilmesi gerekiyor. E, ancak e, bir aşama kaydettiğimi söylenemez.
Ne tip şikayetler geliyor? Biraz biz paylaşalım.
Yani mesela en çok gelen şikayetlerden birisi güvence bedelleri. Abone olurken sizden <clears throat> bu konuda bir teminat e, tarzı parayı ödememenize karşı e, sizden bir bedel alıyorlar. E, bu bedelin hesaplanması da işte e, E P D K'nın Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu'nun açıkladığı bir güvence e, katsayıları var. Bu katsayılar e, sözleşme gücüyle çarpılarak bir güvence bedeli e, belirleniyor. E, sözleşme gücü her aboneninki değişiktir. Tabii meskenlerde aşağı yukarı e, aynıdır ama ticari ve sanayi işletmelerde bu oranlar artıyor. E, bu parayı alıyorlar. Daha doğrusu abone olduğumuz zaman, yani herkes, sizin de mesela evde e, elektrik kullanıyorsunuz. O ilk abone abonelik esnasında bu bedeli almış oluyorlar.
Depozit diye alıyorlar onu.
Tabii tabii depozit de diyebiliriz. Yani onun normal terminolojideki adı güvence bedeli. Ee, Bu bedellerin tabii çoğu eski abone olduğumuz için TEDAŞ döneminde e, alınan bedeller. Yani ben e, tabii burada şeytanın avukatlığını yapıyorum ama belki de bu bedeller e, ödenmek de istenmiyor olabilir. Ama baktığınız zaman en çok şikayet burada. E, ve ben aynı zamanda danışmanlık da yapıyorum. Yaptığım, danışmanlığını yaptığım şirketlerin bazılarında hala biz alamadığımız bedeller var. Yani düşünün, ben bile bu bedeli alamıyorsam vatandaş e, nasıl alacak? O da bir e, soru işareti, büyük bir soru işareti.
Peki e, o zaman biraz şuradan bakalım mı? Bir enerji piyasasında bir dönüşüm. Bugünlerde hep bu pompalanıyor Türkiye. İşte özelleştirmeler deniliyor, dağıtım. İşte bir tarafta e, çok ilginçtir. E, Güneydoğu ile ilgili geçtiğimiz günlerde bir rapor gelmişti galiba. E, kamudayken kaçak yüzde seksenmiş, özelleştirince yüzde doksan iki olmuş. Böyle garip haberler geliyor vesaire. Gerçekten ne oluyor ve mesela fatura nasıl tüketiciye çıkıyor? Biraz bunu konuşalım mı?
Ya ilk önce şunu <clears throat> bir, bir üzerinden geçmek istiyorum. Ya elektrik, özellikle elektrik konusu e, herkesin görüş belirtebileceği bir konu değil. Ancak baktığınız zaman medyada çıkan haberlerin yüzde sekseninin ben yanlış olduğunu görüyorum. Ee, biraz önce söylediğiniz habere de katılmıyorum. Yani öyle bir oran mümkün değil. Ee, şimdi tamam, ben dağıtım şirketlerini ya da elektrik şirketlerini çok sert eleştiriyorum. Ee, ama e, yani doğru olanı da söylemek lazım.
Hı hı.
Bu kadar büyük bir artış olması mümkün değil. Yani yüzde doksan iki dediğiniz e, bir oran, evet.
Hiç almıyor elektriği.
E, ki en basitinden orada kamu kuruluşları var ki onların böyle bir e, uygulamada bulunması mümkün değil. E, tabii tabii var.
Yani bir bilgi kirliliği var o zaman ortalıkta.
Ama tabii bunun da yani dediğim gibi herkesin çıkıp bu konuda görüş belirtmesi, işte kayıp kaçak konusunun çok popülist bir konu olması, yani ilgi çekiyor vatandaş tarafından.
Hı hı.
Eğer dinlenmek istiyorsanız kayıp kaçak konusunda enteresan bir açıklama yapıp e, gündemde yer alabilirsiniz. E, ancak yani kayıp kaçak konusu bile sadece başlı başına bir e, program konusu olabilir. Hatta elektrikte alınan her bedel başlı başına bir konu olabilir. E, dolayısıyla burada yani medyaya da aslında önemli bir görev düşüyor ama işte medyadakiler de hangisinin doğru olduğunu nasıl ayırt edecekler, o da ayrı bir, yani böyle bir çıkmaz içerisindeyiz.
Peki bizim faturalar niye şişiyor? Bunu biraz konuşalım mı? Yani çünkü e, evet dünyada e, fiyatlar var. Tamam onlara tamam ama dünyada düşerken de çıkıyor bizde falan. Böyle, abi, Biz ne ödediğimizi bilmiyoruz. Ne olur bize e, bunu biraz açıklayın.
Aynen öyle. <laughs> Evet, evet, kesinlikle.
Biz bir para ödüyoruz ama ne ödüyoruz?
Kesinlikle e, büyük bir kesimin ödediği faturadan haberdar olduğunu zannetmiyorum. E, zaten faturalarda da öyle bir karmaşa var ki e, tüketici bunu anlamasın diye herhalde e, özel bir gayret gösteriyorlar. E, ki arada e, kaçan bedellerle e, gelir kaydedilsin diye. Yani öncelikle mesela dağıtım şirketlerinin faturasında bir e, standart var. Ya da standarda yakın bir standart var diyelim.
Hı hı.
E, ama mesela bir de indirimli elektrik kısmı var ki orada e, orası tam evlere şenlik. Orada hiçbir standart yok. Herkes kafasına göre bir fatura belirliyor. Halbuki e, E P D K'nın çıkartmış olduğu tüketici, elektrik piyasası tüketici hizmetleri yönetmeliğinde faturanın nasıl düzenlenmesi gerektiği e, yazıyor on üçüncü maddesinde ama e, özel şirketler e, buna pek uyduğunu söyleyemeyeceğim. E, E P D K'nın bu konuda görüşü de var. E, indirimli elektrik alıyor da olsanız, yani serbest piyasadan elektrik alımı yapıyor da olsanız bu mevzuata e, uymak zorundadırlar diye. Ama gelin görün ki mevzuata uymadığınız zaman hiçbir yaptırım yok. Yani şöyle e, örnek veriyorum ben buna. E, mesela siz diyelim banka soydunuz ve polis sizi yakaladı.
Hı hı.
Polis diyor ki, Bülent'ciğim niye böyle şeyler yapıyorsun? Yapma bir daha. Bunlar kanun dışı filan. Tabii memur bey diyorum, teşekkür ederim diyorum, devam ediyorum. Sonra iki gün sonra para bitince bir daha banka soyuyorum. Beni bir daha yakalıyorlar. Bülent'ciğim bak yapma dedik sana, niye yapıyorsun böyle şeyler? Tamam memur bey işte boşluğuma geldi, işte şöyle oldu, böyle oldu filan.
Bu arada para da sizde kalıyor.
Tabii tabii. Ondan sonra e, üçüncü kere bir daha yapıyorum, dördüncü kere bir daha yapıyorum. Bana hep her seferinde bir daha yapma diyorlar. Peki diyorum, devam ediyorum. Şimdi böyle bir ortamda e, benim yaptığım işin engellenmesi mümkün mü? Dolayısıyla da aynen böyle, aynen böyle.
Bu kadar mı gerçekten uygulama?
Yani e,
Yani teşbihte hata olmazmış ama yani gerçekten çok dramatik.
yok hayır, ben gayet e, bu şekilde, yani mesela e, yani hangi dağıtım şirketine yapılan uygulamalarda ceza kesilmiş? Yani benzer, e, yani örneğin mesela güvence bedellerinin iade edilmemesi ya. E, müşteri ya da tüketici şikayet ediyor, benim güvence bedellerim ödenmiyor diye. E, şey, E P D K diyelim şikayet etti. E, ne oluyor? E P D K ona diyor ki parayı öde. O da işte bakıyor, ediyor, yapıyor, yapmıyor, ödüyor.
E, aynı şey bir daha geliyor, bir daha geliyor, bir daha geliyor. Şimdi e, yani eğer burada tekrar eden bir şey varsa demek ki suistimal var. Yani o zaman sizin buraya bir idari olarak, yani bu gücü de var E P D K'nın. E, idari olarak bir ceza kesmesi lazım ki e, bu adam bir daha aynı şeyi yapmasın, en azından duruma hassasiyet göstersin. Zaten özelleştirmeden sonra birçok belge kayboldu. Yani mesela diyorlar ki biz işte e, arşive kaldırdık, bulamıyoruz. İyi de bu benim problemim değil ki. Yani siz borcuyla, e, alacağıyla bu şirketleri devraldınız. Yani ben ödediğim parayı geri istiyorum. Siz de bunu vermek zorundasınız. E şimdi öbür taraf diyor ki işte şey, yani bulamıyoruz, edemiyoruz, yok. Ödedik diyor mesela size. Parayı biz size ödemişiz diyor. Yani nasıl ödemişsiniz? Ben almadım. Ay, ödediysem, yani bana ödediyseniz bu parayı, evet, bana belge gösterin.
Kanıtla.
Onu da gösteremiyorlar. Böyle bir açmazdayız.
Yani tam sahipsiz kaldık o zaman.
Aynen öyle. Yani hiçbir şey yok. Yani sadece bu güvence bedellerinden bahsediyoruz.
Aslında
Tabii de şöyle de bir şey var. Onu da çok altını çizmek lazım. Tüketici de hakkını nasıl arayacağını bilmiyor. Zaten bizim Türkiye'deki en büyük sorunlarımızdan birisi bu. Yani bilinçli tüketici dediğimiz e, kesim çok az. E, tabii şey de şartlar da önemli. Yani mesela ben yine elektrik üzerinden gideyim. E, şimdi çalışan bir insan olduğunuzu düşünün. dokuz beş ya da dokuz altı. E, işinizi gücünüzü bırakıp e, bir dağıtım şirketine şikayette bulunmanız e, çok sıkıntılı. Yani en azından birkaç saatinizi, belki de yarım gününüzü alabilecek bir şey. E şimdi diyelim sizden haksız olarak tahsil edilmiş bir açma kapama bedeli yirmi T L ya da on dokuz buçuk T L. E, bu bedelin peşine düştünüz. Şimdi bir hesap yapıyorsunuz. Ya yarım günüm gidecek yirmi T L için, bir de sinir bozukluğuyla e, kalacaksınız. Lanet olsun deyip bırakıyorsunuz.
buna mı güveniyorlar?
Buna da yani güveniyorlar bence. Yani bu benim kişisel yorumum.
Tabii tabii yani.
Ama şöyle bir şey var. Şunu bilmiyor vatandaş. Bu şikayetlerinizi internet ortamında da yapabiliyorsunuz. Yani yine tüketici hizmetleri yönetmeliğine göre, elektrik piyasası tüketici hizmetleri yönetmeliğine göre her dağıtım şirketinin internet sitesinden online başvuru yapabilme imkanınız var.
Bir yere gitmenize gerek yok yani.
Evet, oradan da yapabilirsiniz. Ha, peki uygulamada <laughs> tabii de böyle bir şey var. Şimdi Türkiye'de bir e, yazılı kurallar var, olması gerekenler var. Bir de e, uygulananlar var. Tabii mesela e, birçok şirket daha yeni yeni bunlara e, yer vermeye başladı. Oysa ki yeni çıkan, yani bir önceki yönetmelik müşteri hizmetleri yönetmeliğiydi. E, Mayıs'ta bu elektrik piyasası tüketici hizmetleri yönetmeliği olarak değişti. Ama e, O yönetmeliğin altında şöyle bir şey yazıyor. Bu yönetmelik yayınlandığı tarihte yürürlüğe girmiştir diye. E demek ki siz sekiz Mayıs'ta, yanlış hatırlamıyorsam sekiz Mayıs'ta, sekiz Mayıs'ta e, bunların hepsi uygulamada e, yapılıyor olması lazım.
Hazır olmuş olmanız lazım.
Ama yok. E, dolayısıyla da yani e, haberi olan bile e, bu başvuruyu yapsa, yaptığı zaman çok e, sonuca ulaşabilecek gibi değil. Ama şimdi buradan tabii bu kadar böyle negatif düşünüp de vazgeçmek de doğru değil. Yani biz haklarımızı talep etmeliyiz ki e, o haklar bize verilsin. Şimdi siz onu hiç yapmadığınız zaman ya da hiç sorgulamadığınız zaman, yani mesela e, oradan internetten başvuru yaptınız, cevap vermediler size. Yani niye cevap vermiyorsun? E P D K'ya şikayet edeceksiniz ve baskı yapacaksınız. Yani bir kamuoyu oluşturmadan e, bu evet, yani zaten hak verilmez alınır diye bir laf vardır ya, aynen öyle.
Hak verilmiyor değil mi?
Ya biraz mücadele etmek gerekiyor ama e, yani bu mücadele yapmak zorundayız. Başka türlü e, bir çözümü yok.
Yüzde yüz hemfikirim. Sadece orada e, hepimizin aklını karıştıran şu var. E, mesela bir malı iade etmediniz, mal e, defolu çıktı falan. Bunları öğrendi artık üç aşağı beş yukarı tüketici.
Evet.
Bu çünkü çok net yani mal var, evet malda sakatlık var, benim hakkım var. Fakat işin içine faturalar girince darmadağın oluyoruz. O kadar çok bedeller var. Onu mesela çok e, çok net bir şey sorayım.
Anlamıyorsunuz ki.
E, bakan çıkıyor diyor ki iki senedir zam yapmadık. E, Zam yapmadın tamam ama ben nasıl daha fazla para ödüyorum bunu anlamıyorum.
Şimdi daha fazla para ödemenizin iki e, çeşidi var. Önce şu zam konusuna bir açıklık getireyim ben. Bakanın, Sayın Bakan'ın söylediği ne yanlış ne doğru. Ee, ya ba- bana göre yanıltıcı açıklama şöyle. Elektriğe zam yapmadık diyor. Şimdi elektrik e, faturasının oluştuğu bazı kalemler var. Yani aktif enerji dediğimiz bir bedel var. İsterseniz ilk önce bu, yani faturada bizden tahsil edilen bedellerden bahsedeyim.
Tamam.
Aktif enerji kullandığınız elektriğin e, karşılığı direkt yani. E, işte yüz kilowatt kullanıyorsunuz, onun ödediğiniz bedeldir. Ama sadece ödediğiniz bedelle kalmıyorsunuz. Bunun üzerine artı hizmetler aldığınız için bu hizmetler için de e, sizden para alıyorlar. Bunlar ne? İşte en meşhurları kayıp kaçak bedeli.
Hı hı.
iki bin on bir yılı Ocak itibariyle faturalarla görmeye başladığımız bir bedel. Ee, kayıp ve kaçak olarak iki ayrı kavramdan oluşuyor. Ee, kayıp teknik bir mevzu. Ee, Sisteme girenle sistemden, yani yüz birim e, elektrik, evet, evet yüz birim bir elektrik o tele girdiği zaman e, çıktığı yerde doksan altı birim ya da işte doksan üç birim, e, şeye göre değişiyor bunun, dünya standardı e, vardır ama işte bağlantı kalitesine göre, tesisat kalitesine göre değişiyor.
Hatta, hattaki fire.
Buna zaten e, en fazla burada şeye itiraz edebilirsiniz. Dünya standartlarına yaklaşalım diye itiraz edebilirsiniz. Buraya zaten kimsenin itirazı yok. Ama en çok savunma da buradan geliyor. Yani bir teknik kayıp, buna yapabileceğimiz bir şey yok. Tamam, ona yapabileceğiniz bir şey yok ama kaçak bedeli, kaçak bedeli nedir? Parasını ödemeyen e, vatandaşlarımız.
Vatandaş.
Yani bunun bedeni, yani siz e, tahsil edemediğiniz bir bedelin karşılığını nasıl benden alabilirsiniz ki? E, Borçlar Kanunu'nun yüz on dördüncü maddesinde çok, yani benim çok sevdiğim bir maddedir. E, der ki işletmeler kendi kusurundan faydalanamaz. E, sen işini düzgün yapamadığın için e, eksik yaptığın tahsilatın karşılığını benden alıyorsun. Yani biz diyelim ticari bir işletme olduğunuzu düşünün. Mal satıyorsunuz. E, on tane müşteriniz var. üç tanesinden e, bu e, verdiğiniz malı e, parasını alamadınız.
Tahsilatı yapamıyorsunuz.
Geri kalan yedi tanesini diyorsunuz ki ya kusura bakmayın, kusura bakmayın bile demiyorsunuz. Ya ben üç tanesinin verdiğim üç e, sevkiyatın parasını alamadım, onların da parasını siz ödeyeceksiniz. Yani hangi piyasada böyle bir şey kabul edilebilir? Ya bunun savunmasını bile nasıl yapıyorlar ben hayret ediyorum. Ee, burada diğer bedele geçelim. Bana göre yine çok sıkıntılı bir bedel. Perakende satış hizmet bedeli. Şimdi perakende satış hizmet bedelinin e, karşılığı şu: size verdiği e, elektrik dağıtım şirketinin size verdiği müşteri hizmetleri, burada parantez içerisinde ünlem koyacağım, e, ve gönderdiği fatura karşılığında sizden aldığı bir bedel ki çok spekülatif bir bedeldir. E, en çok gizli zammın yapıldığı yerdir. Bu Ekim tarifesinde yüzde otuz dokuz zam gelmiştir perakende satış hizmet bedeline.
Bu, bu noktaya.
Tabii kayıp kaçak bedeline de yüzde kırk zam geldi. Yani bunlar çok ütopik gelebilir ama gayet e, gerçektir.
Ha, elektriğin bedelinde zam yok.
<clears throat> Yani Temmuz tarifesiyle Ekim tarifesini karşılaştırdığınız zaman kayıp kaçak bedeline yüzde otuz dokuz nokta dokuz zam gelmiştir.
Tamam.
E, perakende satış hizmet bedeline yüzde otuz sekiz nokta sekiz e, zam gelmiştir. E, buna kimsenin itiraz edebileceğini e, zannetmiyorum çünkü rakamlar konuşuyor.
Hı hı.
E, burada mesela çok sık zam yapılır. E, elektriğin aktif enerjiye zam yapmaz ya da işte e, fatura altına zam gelmez ama perakende satış hizmet bedelinde oynadığı için orada ya bu mesela gizli bir zamdır. E, buradaki en büyük sıkıntı perakende satış hizmet bedelinin tüketilen kilowatt üzerinden alınmasıdır. Yani e, siz yüz K V öderken e, şey yani nasıl söyleyeyim, yüz T L öderken burada işte rakam yedi buçuk T L'ye denk geliyor herhalde. yedi buçuk T L P S H bedeli öderken, kısaltılmışı bunun P S H bedelidir. Ee, eğer yüz bin lira ödüyorsanız yedi buçuk milyar ödüyorsunuz. E şimdi verilen hizmet aynı ama alınan para farklı. iki bin on bir yılında aynı şey sayaç okuma bedelleri için yapıldı, tüketilen kilowatt üzerinden. Yani e, bir tane sayacı olan bir fabrika yirmi bin lira, otuz bin lira sayaç okuma bedeli ödüyordu. Yani adam geliyordu, şöyle endeksör cihazları vardır. E, şeye tutar sayaca, oradan bir fatura çıkar, yirmi bin liranızı alır gidersiniz. Bu kadar güzel bir para. <laughs> Ve bu çalışan adamlar genelde asgari ücretle çalışır.
Müthiş bir şey bu.
Yani ona sekiz yüz T L, bin T L para verir ama bir sayaç okumadan yirmi bin lira alır. Şimdi e, bunu dava konusu ettiler. iki bin on bir yılı ile iki bin on iki yılı arasında bir sene boyunca bu bedel tüketilen kilowatt üzerinden alındı, sayaç okuma bedeli. Sonra dava konusu e, Danıştay'da e, kazanılınca şu anda ödediğimiz bedel evlerde elli kuruş. Sanayide e, aynen öyle.
Vahşi bir soygundan bahsediyorsunuz aslında.
Sanayide bu bedel şey e, beş buçuk T L galiba. Yani e, buna şey O G, A G, orta gerilim, alçak gerilim diye.
Hı hı.
Yani ev kullanıcıları alçak gerilimdir. Orada elli kuruş ödersiniz ama şeyde e, sanayi gibi büyük kuruluşlarda e, beş buçuk kuruş ödersiniz. Şimdi <clears throat> aynı konu şeyde de var. E, perakende satış hizmet bedelinde. Bu bedel de tüketim arttığı zaman maliyetin artacağı bir unsur olmadığı için e, sabit bir bedel olması lazım ama kilowatt bedeli üzerinde ödüyor. Yani mesela şöyle söyleyeyim, iki milyon T L fatura ödeyen bir çimento fabrikası kırk bin liraya yakın e, şey, yani daha geçen günlerde bana gelen bir faturada gördüm, kırk bin lira P S H bedeli ödemiş. Yani perakende satış hizmet bedeli. Peki o kırk...
Pardon, e, e, yanlış anlamıyorum değil mi rakam? kırk milyardan bahsediyorsun.
Evet, aynen öyle. Eski parayla kırk milyon.
Okuma bedeli.
Hayır, bu okuma bedeli değil. Bu e, perakende satış hizmet bedeli. Yani size verdikleri müşteri hizmetleri ya da size gönderdikleri fatura e, karşılığında aldıkları bedel. Yani o faturayı çerçeveletip <laughs> arkaya asmak lazım.
Şimdi bu bir dakika, iki önemli e, şey öğrendik bugün.
<laughs>
Birincisi sabit hizmetlerin, ki o hizmetlerden niye para alınır onu anlayabilmiş değilim. Ya ben e, bakkala gittiğimde ekmek istediğim için benden ayrıca ekmeği verme parası almıyor e, gibi. Yani o firmanın maliyetidir. Ben, bana niye yansıtır onu bilmiyorum.
Bunun sebebi şöyle, hemen sözünüzü kestim ama arada tam yerine değen, değinmişken bu bu bedellerin faturada görülmesinin sebebi Avrupa Birliği Elektrik Direktifi e, sonucunda olmuştur.
Lütfen.
Avrupa Birliği Elektrik Direktifi şeffaflaşma amacıyla e, hizmet kalemlerinin fatura üzerinde gösterilmesini mecbur kıldığı için bu bedeller e, faturada ayrı ayrı gösterilmeye başlamıştır. E, yani burada dağıtım bedeli ya da iletim bedeli biraz sonra bahsedeceğiz. E, bunlara itiraz edilecek bir şey yok ama ben e, yani bunu çok samimiyetle söylüyorum. Alamadığım müşteri hizmetleri için e, ayrıyetten elektrik dağıtım şirketine para ödemek istemiyorum. Şimdi şu anda arayalım mesela, Avrupa yakasındayız. Boğaziçi Elektriği arayalım. Yani e, kaç dakika telefonda bekleyeceksiniz? E, deneyebiliriz.
Zaten o farkı telefon faturasından öderiz.
Tabii tabii.
<laughs> Peki son iki dakikada da şunu sormak istiyorum. Ee, bir kere çok önemli bir şey söylediniz. O gizli bedellerde bir zam yapıldı. Yüzde kırka yakın zamlardan bahsediyorsunuz.
Evet.
Ha, bakan yemin etse başı ağrımayacak, elektriğe zam yapmadı. Ee, biz ne yapacağız? Yani tüketici olarak ben hakkımı bu konuda birçok konuda biliyoruz ama bu konuyu bilmiyoruz.
Evet, aslında bunu çok daha uzun konuşmamız lazım ama evet, şöyle, evet, şikayet konusu, yani nasıl e, hakkımızı arayacağımız konusu çok önemli.
İki dakikada da bunu alalım. Yeniden sizi ağırlamak isterim. Bu çok kritik bir konu.
E, birincisi prosedür gereği ilk başta elektrik şirketinize ya tedarikçinize başvuru yapmanız gerekiyor. Çünkü bu prosedür, yani mevzuat gereğidir. on beş gün içerisinde size cevap vermek zorunda. on beş gün içerisinde cevap vermezse ya da verdiği cevap sizi tatmin etmezse E P D K'ya başvurabilirsiniz. Ee, E P D K'nın internet sitesine girersiniz. İnternet sitesinde bilgi edinme kısmına tıkladığınız zaman orada bilgi edinme, şikayet ve görüş ve öneriler kısmı vardır. Şikayet kısmına yaptığınız başvurunun e, sayı ve tarihini de belirterek ilgili şirket için bir kez daha e, şikayetinizi belirtmeniz gerekiyor. Ama e, E P D K işte onlara bir e, uyarı yapacaktır muhtemelen ve e, pozitif düşünerek e, probleminizin çözüleceğini ümit edelim. Bunu da yapamıyorsanız bizim derneğe başvurun. Yani biz bize başvurulan der, şey şikayetlerin yüzde doksan beşini e, çözüyoruz. Yani çok e, küçük e, oranlarda e, başarısız olduğumuz oluyor ama büyük bir oranla bu şikayetleri çözüyoruz.
Sayın Çebin, e, bana yetmedi. Ben sizi tekrar ağırlamak isterim e, burada. Çünkü e, bakın bu kadar ortadaki bir konuda bile ne kadar çok bilmediğimiz şey olduğunu öğreniyoruz. Ya da yanlış bildiğimiz şeyler olduğunu öğreniyoruz. E, şimdiden sözünü almış olayım. Bir gün tekrar ağırlayalım sizi burada. E, gerçekten kritik bir konu. E, galiba bugün hepimiz için en büyük şokun yüzde kırklık <laughs> zamlar olduğunu ve devamında da geleceğini gördük Sayın Çebin. Çok teşekkür ederim. Son bir şey söyleyecekseniz.
Rica ederim. Yani sadece faturalar için bile e, yani Bir konu yapılabilir aslında bu, yani nelerden hakkımızı alabileceğimizi ya da neler haksız olarak tahsil edildiğini öğrenmek için bir program daha yapmak lazım.
Bunu özel yapalım. Hatta o gün haber de koymayalım. Bu elli dakika sizle bunları <laughs> tartışalım. Çok teşekkür ediyorum efendim.
Rica ederim.
Evet, e, yani bir şeyler ödüyoruz. Bakın ne güzel değil mi? Ee, Sayın Çebin e, çok net açıkladı. Sayın Bakan çıktı dedi ki iki senedir elektriğe zam yapmıyoruz. Yemin etse başı ağrımayacak. Ama alt kalemlerde yüzde kırklara varan zamlar yapılmış. Biz de diyoruz ki e madem zam olmuyor bizim fatura niye şişiyor? Alın size cevabı. Her zamanki gibi bitirelim. Şartlar ne olursa olsun paranızı ticarete, üretime yatırmaktan, işinizi layıkıyla yapmaktan ama en önemlisi vatandaş olup hakkınızı aramaktan vazgeçmeyin.
Olan sadece Turan.
Hoşçakalın efendim.